Evet arkadaşlar merhaba. Şimdi klavye sorunu hakkında size birkaç çözüm yöntem göstereceğim. Yani bilgisayarımızda laptop olsun veya bazen masaüstü bilgisayarlarda da bu devreye giriyor bu sorunlar. Arkadaşlar bu sorunları hep birlikte hemen birkaç adımla çözeceğiz. Öncelikle sorununuz ne olabilir? Bu videoda tüm klavye tüm sorunlarını, tüm klavye sorunlarını muhtemelen içerisinde bulabileceksiniz. Şöyle arkadaşlar, öncelikle klavyenizde eğer ki tuşlar farklı basıyorsa veya tuşlar değişik tuşlara kombinasyona basıyorsa, bunun için klavyenizde olan FN tuşu bulunmaktadır. FN tuşuna ve Num Lock tuşuna aynı anda basın arkadaşlar. Buna bastıktan sonra birinci sorununuz, yani farklı tuşlara basma sorununuz hallolacaktır. Yani FN tuşu artı Num Lock tuşuna aynı anda basacaksınız. Bu sorun böyle hallolur umarım. Bir sonraki sorunumuz arkadaşlar nedir? Shift yani yapışkan tuşlar 2'de 1 devreye giriyor. Yani Shift tuşuna basılı tuttuğunuzda oyundayken vesaire herhangi bir yerdeyken veya üst üste Shift'e bastıysanız sorun çıkıyor. Bunun için hemen buraya arama kısmına yapışkan tuşlar yazın. Ardından arkadaşlar burada yani yapışkan tuşlar burada yazıyor. Yapışkan tuşları kullanın. Burası aktifse kapatın. Şuradakilerini de kapatın arkadaşlar. Bunlar gereksiz şeyler. Bunlar sizin oyundayken veya herhangi bir yerdeyken sizin karşınıza zıp diye çıkıyor. Sinir bozucu şeyler. Bunu da kapattıktan sonra bu sorun da hallolacaktır. Sağ tuş, yani bazı arkadaşlarımız da sağ klavyemizdeki sağ taraftaki numara bölümleri, yani 1 2 3 4 5 6 yıldız artı enter 0 vesaire, orada özel bir numara yeri bulunmaktadır klavyenizde. Eğer ki bu tuşlar çalışmıyorsa arkadaşlar Num Lock, bakın o sağ üstteki en üstte Num Lock tuşu bulunuyor. Num Lock tuşuna bastığınızda klavyenizde de bilgisayarınızda ışık yanıp sönecektir. Eğer ışığınız yanmıyorsa demek ki o tuş bozuk veya o klavyedeki bölüm çalışmıyor. Yani kapalıysa basın, ışık yandığında çalışıyor demektir. Yani o sayılar artık aktif halde çalışıyor demektir.
Bu sorunu da hallettiysek şimdi gelelim dil ve klavye. Arkadaşlar bazen klavyeniz çalışmıyor olabilir veya farklı yazılar yazıyor olabilir. Tuşlara bastığınızda farklı tuşlar olabiliyor. Bunun içinse burada bilgisayarımızın dil bölümüne, yani dil ve klavye yazdığımızda gördüğünüz gibi en üstte ayarlar bölümünde şuna tıkladığımızda arkadaşlar şurayı Türkçe yapın, tamam mı? Ardından şuradaki bölüme tıklayın. Seçenekler bölümüne gelin arkadaşlar. Bakın buradaki klavyenin Türkçe Q, yani Q klavyenin QWERTY Q klavyenin olduğunu, yani buranın Q klavye olması gerekiyor. Yani sizde belki F klavye veya başka bir klavye olmuşsa yanlışlıkla burayı Q klavye seçmenizi istiyoruz. Yani klavye ekle deyip burada Q klavye seçin. Bunları farklı bir klavye seçmiş olabilirsiniz. Onları da seçtikten sonra kapatın ve o sorununuz da ortadan hallolacaktır. Ve arkadaşlar eğer ki tuşlara basıyorsanız, herhangi bir harfe basıyorsanız, Ş harfine vesaire bilmem hangi harfe basıyorsanız yazı değil de, yani harf değil de rakam çıkıyor yani. Onların yerine harf yerine rakam çıkıyorsa bunu da son altta gördüğünüz gibi Shift Alt artı bir de alt tuşuna aynı anda basmanızla bu sorunu halledeceksiniz. Yani eğer ki rakamı yerine, yani harf yerine rakam çıkıyorsa Shift artı alt tuşuna bastığınızda bu sorununuz da ortadan yok olacaktır, hallolacaktır. Umarım bu video size yararlı ve faydalı olmuştur. Abone olup beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.